Burası Yunuslu bölgesi, Yunuslu Köyü bölgesi. Yunuslu Köyü bölgesinden Aydınlar Köyü'ne doğru şöyle güzel bir görüntüler aldık. Onları sizlerle paylaşacağız. Dediğimiz gibi bugün Karadeniz Ereğli Aydınlar Köyü bölgesindeyiz. Aydınlar Köyü güzelliklerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bu güzelliklerin içinde doğada gördüğümüz, yaşadığımız tüm o güzellikleri sizlere aktarmaya, sunmaya Yerel Doğa 67 olarak devam ediyoruz. 67'nin olduğu her bölgede bizler elimizden geldiği kadar bu güzellikleri, bu sunumları sizlere aktarmaya ve sunmaya devam edeceğiz. Bu güzelliklerin içinde Aydınlar Köyü'nün tüm güzelliklerini görüntülerinin içinde bulmuş olacaksınız. Şu ana kadar Kozlu, Zonguldak, Ereğli, Alaplı'nın belki belli bir bölümü Gümeli Bölük Yaylası'na gittik, Gümeli'ye gittik. Birçok köye gittik. 50-60'tan fazla köylerin çekimlerini yaptık. YouTube'da Yerel Doğa 67 kanalında paylaşmaya devam ediyoruz. Bölgemizin güzelliklerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Karadeniz Ereğli, Zonguldak ilinin en büyük ilçelerinden bir tanesi. Merkezi nüfusu 120 bin. Köylerle beraber toplamda yaklaşık 180 bin civarında nüfusa sahip büyük ilçelerden bir tanesi. Şimdi bu büyük ilçenin güzel köylerinden biri de Aydınlar Köyü. Biz de geldik, bu çekimlerimizi burada yaptık. Ereğli'nin yaklaşık 90 tane köyü, 31 mahallesi, toplamda 135-136 civarında muhtarlığa sahip ilçelerden bir tanesi. Bu da gösteriyor ki Ereğli büyük bir ilçe. Köyleri de büyük, çok büyük köyleri de var. 1000-1500 civarında nüfus olan köyleri de var. Tabi göçlerden dolayı 90 nüfusa, 70 nüfusa düşmüş köyleri de var Ereğli'nin.
Karşıda görünen aman ne güzel yayla. Bir dem süremedim yar yar giderim böyle. Ela gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan yar yar dosta giderim. Ela gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan yar yar dosta giderim. Eğer göğerip de aman bostan olursam, şu halkın dilinde yar yar destan olursam, kara toprak senden senden üstün olursam, ben de bu yayladan yar yar dosta giderim. Kara toprak senden senden üstün olursam, ben de bu yayladan yar yar dosta giderim. Pir Sultan Abdalım yar yar dünya durulmaz. Geçti giden ömür yar yar geri dönülmez. Gözlerimde dost yolundan ayrılmaz. Ben De bu yayladan yar yar dosta giderim. Gözlerimde dost yolundan ayrılmaz. Ben de bu yayladan yar yar dosta giderim. Gönlümün sensin meramı, gel bugün bayram olsun. Gönlümün sensin meramı, gel bugün bayram olsun. Sinemde gizli yaramı sar bugün bayram olsun. Bayram olsun, bayram olsun, bu can sana kurban olsun. Bayram olsun, bayram olsun, canım sana kurban olsun. Ah o gözün hilal kaşın, okur aşkın fermanını. Ah o kaşın hilal gözün, okur aşkın fermanını. Gel derdimin dermanını ver bugün bayram olsun. Gel derdimin dermanını ver bugün bayram olsun. Bayram olsun, bayram olsun, bu can sana kurban olsun. Bayram olsun, bayram olsun, bu can size kurban olsun. Aç beyaz gerdan tenini, çevir yönüme yönünü.
Aç beyaz gerdan tenini, çevir yönüme yönünü. Ne olur garip gönlümü al bugün bayram olsun. Ne olur garip gönlümü al bugün bayram olsun. Dostun gül cemali cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkın ile nalanım, heyecanlanım. Çıkarma gönlünden dinim imanım.
Ne çare ayrılık zamanı geldi. Çıkarma gönlünden dinim imanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. Bu fakirim aşık aşka yanandır. Bu fakirim aşık aşka yanandır. Hak erenler birbirinden kalandır. Ey can kalandır. Dosta doymak olmaz olmaz, doyan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Dosta doymak olmaz olmaz, doyan erkandır.
Aydınların bir bölümü birçok noktanın çekimlerini artık burada sonlandırmış bulunmaktayız.
Ne çare ayrılık zaman.
İnşallah bir sonraki çekimlerde yine biz beraber olmaya devam edeceğiz.